Karadeniz turumuza devam ediyor ve mavi ile yeşilin buluştuğu Trabzon'dan başka bir renk cümbüşünün göz aldığı Araklı'ya geçiyoruz. Yerleşik düzeni ve yapılarıyla dikkat çeken Araklı, Trabzon'un 150 yıllık en eski ilçelerinden biridir. Kaleleri, şelaleleri, denizi ve yeşiliyle görülmeye değer ilçeyi daha yakından tanımak için Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi'yi makamında ziyaret ediyor ve kendisini tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Recep Çebi, Araklı Belediye Başkanıyım. Görevimde 3. dönemime çalışıyorum. 3 oğlum bir kızım var. 4 çocuk babasıyım. Siyasetle ve ticaretle uğraştık. İlçemize hizmet ediyoruz. Araklı ilçemiz deniziyle, sahiliyle, kuzeyde sahiliyle, güneyinde yaylalarıyla, doğusunda işte doğuya açılan ülkeleriyle ve batısında da batıya açılan kapılar açık olan çok şirin turizm ilçesi, ticaret ilçesi, eğitim ilçesi diyebiliriz. Dolayısıyla ilçemizde 50 bin, 48.600 nüfusumuzla beraber 50 mahallemiz, yani Büyükşehir yasasıyla beraber 50 köylerimiz mahalle dönüştü. 50 mahallemizde ilçemize hizmet ediyoruz.
Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi çalışmalarından, yatırımlardan ve planlarından bahsederek devam ediyor sohbetimize.
İlçemizde ticaret genelde turizm yatırımlarıyla beraber amatör tarım, işte orta düzeyde hayvancılık ve balıkçılıkla beraber bir de gurbetçilerimizle beraber ilçemizde geçim standartlarını dizayn ediyoruz. İlçemiz güzel bir ilçe. Dolayısıyla turizm açısından büyük yatırımlarımız var. Ticaret açıdan yatırımlarımız var. İlçemizde gurbeti engelleyecek, yani Araklı ilçemiz nüfusumuz 50 bin ama Türkiye'de ve dünyadaki nüfusumuz kesin olmamakla beraber 300 bine yakın. İlçemizde öncelikle göçü engellemeye çalışarak halkımızın burada istihdam edilmesi konusunda yatırımlarımız var. İşte küçük bir ilçemizde küçük sanayi sitemiz yoktu.
Çok güzel büyük bir sanayi sitesi, Araklı Sanayi Sitesi'ni 216 dükkanlı sanayi sitesini gerçekleşti. Güzel de bölgede oldu. Orada istihdama çok katkısı, istihdama bu küçük sanayi sitesinin çok büyük katkısı oldu. Sağ olsun Cumhurbaşkanımızın büyük destekleriyle bunu hayata geçirdik. Ve şu anda oradaki ticaretçilerimiz çok mutlu. Tabii buna bağlı şimdi yeni bir projemiz daha üretmek üzereyiz. Yine ilçemizde istihdam ve işsizliği azaltma konusunda büyük organize sanayi, buna bağlı çalışmalarımız başladı. İnşallah bunu da yine halkımıza yerine getireceğiz. Çünkü ilçemizde sağ olsun bütün vatandaşlarımız da sosyal belediyecilik anlayışıyla çok güzel çalışmalarımız var. Vatandaşlarımızı birinci elden dinliyoruz, dertlerini derman olmaya çalışıyoruz. Ve ilçemize gelecek yatırımları beraber halkımızla istişare yaparak dizayn etmeye çalışıyoruz. Ve bu Araklı ilçemizde hem Cumhurbaşkanımız da en yüksek oy veren bir ilçemizden bir tanesi. %86 civarında oy veriyoruz. Dolayısıyla istediğimizde hem AK Parti'mizden hem hükümetimizden alma imkanı buluyoruz. Buna binaen tabii yine ilçemizde birçok yatırımlar, doğalgaz mesela ilçemizde yoktu. Şu anda vatandaşlarımız çok mutlu. İlçemizin %60-70 civarında doğalgaz da donattık. Vatandaşlarımız daha fazlasını istiyorlar. İnşallah yine buradaki göç etmeye engel olacak bir projeden bir tanesi. Hayırlı olsun diyorum. Buna bağlı yine ilçemizde okul yatırımları, okullar, eğitime çok önem veriyoruz. Bütün okullarımızın hepsini dizayn ettik. Yüksek okulumuz, bütün temel eğitim okullarının hepsi var. Şimdi bu yüksek okulun arkasında yine eğitimde 12 bine yakın öğrencimiz var. Bir fakülte ilçemize kazandırma çalışmalarımız var. İnşallah onu da başaracağız. Bunun yanında işte bütün resmi daireleri ilçemizde dizayn ettik. Eksiğimiz yok şu anda. Buna binaen yine büyük bir hükümet konağı, belediye binamızı inşallah bitirmek üzereyiz. Yani 2 veya 3 ay sonra veya 4 ay sonra hem hükümet konağımızı hem de belediye binamızı oraya taşıyacağız. Yine bunun yanında ilçemiz tabii çok hareketli bir ilçe. Ticaret açıdan da çok alışverişi bol olan ilçelerden bir tanesi. Bunun yanında çevre düzenine çok önem veriyoruz. Özellikle binaların dış cephe kaplamalarına çok büyük önem veriyoruz. Şu anda bir Trabzon Büyükşehirimizle beraber Trabzon ve Rize Caddesi dediğimiz caddede bir yeni bulvar, caddeyi bulvara dönüştürme çalışmalarımız var ve buradaki binalarımızı da dış cephe kaplamaları için ihalesini yaptık. Müteahhit firmayla beraber binalarımızı güzelleştireceğiz, sokaklarımızı sağlıklaştıracağız ve ilçemizde turizm açısından, vatandaşlarımızın daha güzel yaşaması açısından güzel bir çalışmamız başladı. Buna binaen deniz ilçesi olmamız münasebetiyle, deniz bir nimet, Cenab-ı Allah'ın bize bahşettiğimiz nimet. Yani tıpta da bu geçiyor. Yani denizin kenarında böyle bir yarım saat, bir saat oturduğumu deşarj oluyorsun, beynin boşalıyor. Deniz kenarındaki bölgelerimizi sosyal belediyecilik anlayışıyla beraber halkımıza açtık.
İşte 4 etaptan itibaren yürüyüş alanları, sosyal alanlar, lokantalar, dinlenme tesisleri, oteller dizayn ettik. Vatandaşımız hizmetine sunduk. Buna yürüyüş yolları, bisiklet yolları ilave ettik. Yine Çevre Bakanlığımızla beraber, kendi imkanlarımızla, büyükşehirimizle beraber bunları yaptık. Halkımızın hizmetini açtık. İnşallah bunları da vatandaş çok mutlu. Daha da güzellerini yine yapma konusunda çalışmalarımız devam ediyor.
Belediye Başkanı Sayın Recep Çebi, Araklı'da turizme verdiği öneme değinirken gezilip görülecek yerleri paylaşıyor bizlerle.
Turizme çok önem veriyoruz. Mesela bizim Araklı, Karadere Vadimiz dediğimiz, Karadere Vadimiz, Küçükdere Vadimiz ve Yeşilyurt Vadisi dediğimiz 3 tane vadimiz var. Bunların içerisinde tabii Karadere Vadisi'nde çok turizm alanları var. Yaylalarımız var. Özellikle Körfez ülkesinden gelen misafirlerimiz, turizmcilerimiz bu yaylaları çok seviyorlar. Burada sosyal alanlar oluşturuyoruz. Oteller dizayn ediyoruz. İnşallah turizmde de istediğimiz seviyeye Araklı'mızı getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz nasip olursa. Tabii bu yatırımların içerisinde insana verilen değer de çok önemli. Ben buradan sizlerin aracılığıyla beraber hakikaten ilçemizde gelen misafirlerimizi son derece güzel ağırlıyoruz. Buna da Araklı halkımız misafirperverliğiyle beraber buna yanıt veriyorlar, cevap veriyorlar. Biz de halkımıza buradan teşekkür ediyoruz. Önce misafiri iyi ağırlamak lazım. Bunun yanında az önce dediğimiz işte deniziyle gelen turizme gelen arkadaşlarımızı, misafirlerimizi turizmle buluşturma konusunda, denizden faydalandırma konusunda, denizden faydalandırırken sosyal alanlar, oteller, yerleşim konaklamalarını hepsini dizayn ettik. Ve Karadere Vadisi'ne girdiğimizde tarihi hanlarımız var. Tarihten kalma tarihi hanlarımız, tarihi camilerimiz var, ibadethanelerimiz var, tarihi köprülerimiz var. Bunun yanında da işte çok eski olan Pazarcık dediğimiz bir turizm alanımız var. Burada işte yani bin yıllar önce pazarlar kurulmuş. İşte turizme hizmet etmiş yerlerimiz var. Burasını gelip görülmeye değer yerler olduğu için turizm açılışlar orada yapıyoruz. Hatta Trabzon'un turizm açılışında Pazarcık dediğimiz yerde 5 sene önce yaptık. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu Bey'le beraber teşekkür ediyoruz kendisine. İşte yaylalarımız gezmeye değer bir yerlerimizden bir tanesi. Dolayısıyla turizmde de hem yaylalarımızdan hem denizimizden hem de insani yapımızla beraber inşallah hak ettiğimiz yatırımları yaptık. Vatandaşımızı da davet ediyoruz sizler aracılığıyla beraber. Yemekleriyle, işte muhlamasıyla, kuymağıyla, efendim fındığıyla, çayıyla beraber, efendim işte yöresel yemekleriyle ve şunu da iddia ediyorum. Türkiye'nin en güzel lezzetli etini de Pazarcık mevkimizde, Karadere Vadimizde vatandaşlarımızın hizmetine sunduğumuzdan bunu ifade etmek istiyorum.
Sosyal belediyeciliğe önem verdiğini dile getiren Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi, yapılan çalışmalardan bahsediyor ekibimize.
İşimiz bizim sosyal belediyecilik. Bir kere vatandaşlarımızla tamamen hem telefonla hem buraya gelen arkadaşlarımızla açık kapı çalışmamızla beraber vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçlarına cevap verme konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Bizi aşan konuları Ankara'ya, işte Trabzon'a taşıyoruz. Çözme noktasında hakikaten fazlasını yapıyoruz. Tabii bunun yanında işte eğitimdir, çocukların okulu ihtiyaçlarıdır, işte özellikle ailelerdir, bayanlardır. Bunların da sosyal ihtiyaçlarını karşılamak, gençlerimizdir, spor yatırımlarımızı yapıyoruz. Spora gidecek gençlerimizdir. Bunların hepsinin hakikaten yatırımlarını yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Gençlik merkezlerimizi dizayn ettik gençlerimiz için. Spor statlarımızı, spor kulüplerimizi yaptık ve hatta yeniden bir spor stadyumu şu anda gençlerimiz için yapıyoruz. Özellikle kadınlar için, kadınların bayanları dinleme tesisleri, 3 tane bayan rahat etme dinleme tesisleri oluşturduk. Yani sosyal belediyecilik içerisinde. Yine buna binaen şu anda özellikle kadınların, hanımefendilerin beklemiş olduğu organik kadınlar pazarı yapıyoruz şu anda. Açacağız inşallah. Yani bütün bayanların üretmiş oldukları her şeyi birinci elden getirip bizim belediyemizin yapmış olduğu kadınlar pazarında satış imkanı sunacağız onlara. Yani evlerine bir gelir olması amacıyla çok da beğenilen proje. Buna bağlı yine spor tesisleri, işte az önce söylediğim gençlik merkezlerimizi, tabii istihdam konusunda gençlerin en önemli, tabii bunların yanında da işte buraya iş yerleri açma konusunda gelen yatırımcıları belediyemizde, işte ilçemizde bütün onlara kolaylıkları sağlayarak yine sosyal belediyeciliğin içerisinde gençlerimize ve ihtiyaçlı kardeşlerimize iş imkanı sağlama konusunda buna yine sosyal belediyeciliğin içine giriyor. Tabii bunlar çoğunu başardık. Tabii her şeyi başardık diyemezsin. Zaman içerisinde daha çoğunu, daha çoğunu inşallah başararak halkımıza hizmet yolunda sosyal belediyeciliği yine öne çıkaracak yolunda hem gençlerimize, hem hanımefendilere, hem yaşlılarımıza, hem de ihtiyaçlı insanlarımıza gerekli hizmeti yapıyoruz. Yaptık, yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Geleneksel hayvancılık yapılan ilçenin bu konudaki yeni projelerini ve geçim kaynaklarını öğrenerek devam ediyoruz röportajımıza.
Vatandaşımızın geçim kaynaklarında tabii balıkçılık, tarımda hayvancılık. Hayvancılık fena değil ilçemizde oluyor. Devletin de verdiği teşviklerden de yine kaymakamlığımızda bizlerin de organize ettiği teşviklerle hayvancılık güzel, orta ölçekte diyelim. Tabii arazi yapılarımız biraz dağlık ve yamaç olduğu için biraz zorluklar var ama oluyor. Bunun yanında çay, çok çayımız oluyor ilçemizde. Fındık zaten baş ürünümüz oluyor. İşte bunun yanında amatör işte mısırdır, çok fazla olmak işte meyvelerdir filan, bunlar da amatörce yapılan üretimlerden bir tanesi. Ama hayvancılık ilçemizde var. Biz de bunun için belediye olarak çalışıyoruz. Zaten Daha da fazlasını inşallah ilçemizde yaptırarak hem vatandaşlarımızın bütçesine katkı sağlayacak hem de geçim konusunda, sağlama konusunda da hayvancılığı teşvik ettik. Biz de belediye olarak yardımcı oluyoruz vatandaşlarımıza. Tarım Bakanlığımızın da bu konuda destekleri var. Hayvancılığı tabii orta seviyede gidiyor. Daha yüksek seviyeye gitmek için şu anda ilçemizde 30'a yakın mandıra, profesyonel mandıra kurdurduk. Biz bunları geziyoruz. İşte tavukçuluk mesela 4-5 arkadaşımıza yaptırdık. Biz de belediye olarak teşvik ediyoruz. Büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık. Mesela ilçemizde şu anda bir 30 bine yakın küçükbaş hayvancılık var. 12 bine, bu rakamları biz hepsi bende var. 12 bine yakın büyük baş hayvancılığımız var. Tabii bunları geliştireceğiz. Vatandaşlarımızın daha rahat hayvancılık yapma konusunda çalışmalarımız var. Yani şöyle, ben buradan da konuyu açmışken şöyle söyleyeyim. Yani amatör hayvancılıktan çıkmamız lazım. Yani biz, evet, mesela bizim burada yöremizde amatör hayvancılık şöyle, işte bir aile babası alıyor işte iki tane büyükbaş hayvan getiriyor eve, diyor ki işte hanım bunlara bak.
Devletin de bu konuda destekleri var değil mi başkanım?
O eziyete dönüyor yani. Öyle değil de böyle işte bir bakkal dükkanı gibi almış olduğun, kurmuş olduğun teşkilatta, hayvancılık sisteminde işte ahırıyla, mandırasıyla işte 30-40 neyse gelir gideri güzel hesap yapacak şekilde ya et üzerine ya sütçülük üzerine yapacak şekilde 30'a yakın böyle mandıra kurdurduk. İnşallah bundan sonra da kurdurmaya devam edeceğiz. Yani yapan arkadaşımız onu meslek edecek ve ondan da gelirini hesap kitabını yaparak hem ailesine hem de ilçeye ekonomik katkı sağlayacak şekilde projelerimiz devam ediyor. İnşallah bunu da burada sizin aracılığınızla paylaştık. Bunu daha da geliştireceğiz hayvancılık ilçemizde diyebilirim.
Araklı Belediye Başkanı gelecek hedeflerini ekibimizle paylaşıyor.
Hedeflerimizde yani belediyecilikte olsun, hizmette iş bitmez. Her zaman iş biter, bir işi bitirirsin, yeni bir iş başlar. Ama burada yine az önce söylediğim Araklı ilçemiz hakikaten güneye açılan yoluyla beraber stratejik bir Araklı Erzurum yolu dediğimiz, işte Araklı Bayburt Erzurum yolu dediğimiz yolumuz var. Bu tarihi İpek yolumuz. İnşallah biz bunu hedeflerimizde son noktaya kadar gelmişiz. Vatandaşımızın da böyle beklentisi var. Bu yolumuzu Erzurum'da, işte Bayburt'la Erzurum'la buluşturacağız. Çok güzel bir arazimiz var. Organize sanayi, büyük organize sanayi yapılacak bir arazimiz var. Şu anda bütün siyasi ilçe başkanımız olsun, kaymakamımız, işte valimiz, Sayın Trabzon valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız konuyu toparladık. Talepleri de topladık. Sayın Sanayi Bakanımıza giderek bu büyük organize sanayinde hedeflerimiz arasında Araklı'ya kazandırma noktasında bir çalışmalarımız var. İnşallah bunu da kazandırdık Araklı ilçemize. Araklı ilçemiz hakikaten hem istihdam konusunda hem de gelecekteki işte az önce saydığım deniziyle, güneyiyle, yaylasıyla, doğuya batıya açılan yollarla büyük bir ilçe olma konusunda hızlı şekilde ilerliyor. Bunu da inşallah başaracağız.